Yeni bir çarşamba, yeni bir sabah, yeni bir görev. Bugün yapacağımız görevin adı helikopter ebeveynliği. Timsahın mağarasından balçık çekirdeğini alarak göreve başlatmamız gerekiyormuş. Gerekli eşyalarda karlarla yaptığımız havalandırma sisteminin haritası, Hademe'nin paspası ve timsahın nugget'ı. O zaman anaokulunda yeni bir güne hazırız. Şimdi görevin kapağına baktığımda Monty'yi ve Felix'i görüyorum ve bize timsahın inindeki balçık çekirdeğini almamızı istiyor. Yani anladığım şey şu olacak. Monty'nin çok yüksek bir enerji ihtiyacı vardı. İlk bölümde konuşmuştuk Monty ile. Ve bu enerji sayesinde kollarını geri kazanabilecekti. Bu enerjiyi de büyük ihtimal bu balçıktan elde edeceğiz. Ama Felix'in olayı ne onu anlamadım. Balçık çekirdeğini aldım ama gürültülü bir şekilde uğuldamaya başladı. Bu garip diyeceğim ama çok da garip değil bu okulda. Dışarı çıkalım. Linda yine bizim yüzümüzü ısırmış gider ayak. Ve Felix'le bir konuşalım. Buna inanamıyorum. Bunun bedelini ödeyeceksin Teddy. Ted ne yapıyorsun ya? Ben Teddy değilim, ben Felix'im. Ama Ted'e benziyorsun. Biz ikiziz sen aptal. Ted bugün kıyafetlerimizi değiştirme fikrini bulmuştu. Böylece o süslü okula gitti. Ve ben de bu iğrenç okulda sıkışıp kaldım. Yani klasik Ted işte. Yapacak bir şey yok. Evet, Ted son zamanlarda her zamankinden daha şeytancı davranıyor. O durdurulmalı. Buradan çıkmalıyım. Bunu nasıl yapacak peki? O aptal şoför beni dinlemedi. Ama eminim ki babamı dinlerdi. Bir telefon edinip onu aramalıyız. Ha, Monty'de telefon var mıdır lan? Bu çocuk kendi telefonunu üretmiştir bence. Tabii ki bu iyi bir plan. Sanırım şu cimri inek çocuğun <laughs> bir telefonu vardır. Ama o biraz yetersiz görünüyor. Yetersiz derken kolları sertleşmiş görünüyor. Bunu çözsen de benim bu durumdaki biriyle konuşmam gerekmesi olur mu? Ben hallederim. Her şeyi ben yapıyorum zaten. O harika. O inek çocuk tekrar bir insan olmaya başladığında hemen yanına geleceğim. Tamam, Monty'ye çekirdeği vereceğiz sanırım. Bu arada önceki bölümlerde okuduğum her şeyi tek tek okumuyorum. O yüzden bir özet geçiyorum her önceden okuduysak bu metni. Monty önceki okuldaki Penny'nin bacaklarını alıp bacaklarını tekrar kazanmış. Bildiğiniz gibi sakattı önceki okulda. Ama bacaklarını geri kazanmak için kollarını iptal etmiş. Gücü sadece bacaklarına vermiş ve kolları içinde ayrı bir güç gerekiyor. Enerji üretmemiz gerekiyor. Şimdi onu yapmaya çalışacağız. Evet, sistemde sadece kollarımı ya da bacaklarımı çalıştırmaya yetecek kadar güç vardı. Ben de bacaklarımı seçtim. Peki sen nasıl daha fazla güç bulabiliriz? Benim sistemi bu yeşil balçıkla çalışıyor. Ama etrafta balçıkla çalışan bir pil yoksa sanırım yapamazsın. Bu olur mu? O evet, bunu nereden buldun? Neyse, benim için fark etmez. Arkamdaki şarj bölmesine tak onu. Vay canına, enerji hissedebiliyorum. Hadi kollarım, hadi hareket edin. Aa, hareket etti. İnanamıyorum. Hareket ediyorlar. Bangkok'taki o anlaşmayı bozduğumdan beri hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Teşekkür ederim. Sorun değil. Normalde beleşe çalışmam ama bu özel bir iyiliği hak ettirdi. Bunlardan birini alabilirsin. Hap verdi bize. Bu bir hap mı? Evet, en iyilerinden. Biliyorsun <laughs> Applegate bunların hastası. Eyvallah. Seninle iş yapmak bize zevkli. Daha başlamadık Monty, haberin olsun. Şimdi Felix geliyor. İyi günler satıcı.
Talihsiz hastalığının kendiliğinden düzeldiğini görüyorum. Evet Ted, yeni biri gibiyim şu anda. Senin için ne yapabilirim? Ben Ted değilim. Ben Felix'im. Umurumda değil. Ne istiyorsun? Sadece onu söyle. Babam beni yanlış okula gönderdi. Onu aramak için telefona ihtiyacım var. Böylece beni almaya birini gönderebilir. Maalesef telefonum yok. Ama eğer varsa öğle yemeğinden sonra ödünç alabilir miyim? Bu ne tür bir oyun? Bana herkese her şeyi bulabileceğini söylenmişti. <laughs> Ama bu adam ne bu? Tedarikçi sadece. Başka bir olsa bulurdum ama artık kollarım çalışmaya başladığına göre tedarik hatlarımı yeniden inşa etmem gerekiyor. Kahretsin. Babamı aramalıyım. Biri bulamalı. Eğer yardım olacaksa şu pencereden bakınca ofiste bir telefon olduğunu görüyorum. Aa, muhteşem. İşte babamın kartı. Lütfen onu ara ve beni almasını söyle. <laughs> Hey hey hey, ben sadece özel müşterilerim için çalışırım. Bir 20 dolarım varsa yapabilirim. Korkarım Ted'e cepleri trajik derecede hafif. <laughs> Kıyafet değiştirmişler ya, parası da yok abi. O zaman unutacaksın. Peki ya sen sokak çocuğu asistan olmak ister misin? Bana sokak çocuğu deyip asistan olmamı mı istiyorsun? Dediğim gibi babamın kartını al ve numarayı ara ve gelip beni almasını söyle. Neden yapayım ki bunu? Yani tamam, herkes her şeyi yaparım ama bir çıkar lazım bana. Her şeyde bir şey kazanıyorum. Bana ne vereceksin ki? Sen benim fare asistanım olacaksın. <laughs> Eminim ki babam bu büyük hatayı düzelttiğin için seni ödüllendirir. Babana güvendim. Sana güvenmem ama babana güvendim. Huxley. Babamın ismi Huxley. Oldukça öfkeli biridir. Zil çaldıktan sonra iyi haberlerini bekliyorum. Tamam, içeri girmenin yolu zaten basit. Suratım kanadığı için içeri giriyorum. Ama Bayan Applegate'i ne yapacağız? Dur, sanırım hap vereceğiz Bayan Applegate'e. O ilk sıkıntılı ebeveynim. Alo, kimsiniz? Müdür mü? <laughs> Bu doğru olamaz, sen kayıpsın. Bayan Applegate hap verip telefona konuşabilir miyim? Hey çocuklar buraya gelemez. Çok önemli bir telefon görüşmesindeyim. Ama bende hap var. Oh hey, bay iddialara göre müdür seni geri aramam gerekecek. <laughs> Hoşçakalın. Oh, malın en iyisini getirmişsin. Mont'un yeni formülü tam istediğim gibi. Ben oyun alanındayım. Görüşürüz. Tamam, telefonu kullanabiliriz artık. Aa, oğlum cidden müdür arıyor lan. Konuşalım mı? Konuşalım. Alo, alo, lütfen kapatmayın, bana yardım edin. Regis çıldırdı. Beni kaçırdı, okulun altında tutuyor. Hayır, hayır yapmayın. Hat kesildi. Abi. Merhabalar, ben Huxley. Selamlar Huxley Bey. Selam mı? Sen bir çocuksun. Bana bu numarayı nereden buldun? Felix verdi. Neden Felix sana numaramı verdi ki? Onu yanlış okula göndermişsiniz. Yanlış okul mu? Hayır, akademi. Aslında o diğer çocuk okulu aradığını görüyorum. Evet, yani Felix orada. Ted değil mi? Bu nasıl oldu? Ted kıyafetlerini değiştirmiş. Ha, ne? Ted son zamanlarda beni çok şaşırtıyor. Gerçekten inisiyatif gösterdi. <laughs> Belki de onu çok erken yargıladım. Felix ne yapacağız? Bana göre Felix şu an olduğu yerde olmayı hak ediyor. Ama aklıma bir şey geldi. Ne gibi bir şey? Felix'e küçük bir yardım paketi göndereceğim. Eğer gün sonuna kadar o paket okuldan çıkmasına yardım ederse iki okulunu da akademiye göndereceğim. Gün boyunca onun asistanı olmana ihtiyacım var. Ücretini isteyeceğini varsayıyorum. Tabii ki de isteyeceğim. Sanırım o okulda kalacaksın. Apple Soft'un hazırladığı ufak bir şeye ihtiyacım olacak. Felix başarılı bir şekilde kaçabilirse onu sana vereceğim. Tamam, benlik sorun yok. Bir şey verin de. Mükemmel. Şimdi git ve Felix kaç buradan şey yap, Felix'le anlaşma yap. Bunun nasıl sonuçlanacağını görmek istiyorum.
Ben de merak ediyorum. Ay canına ne güzeldi ama. Monty gerçekten de hayatım boyunca gördüğüm en iyi öğrenci. Sen hala buradasın. Evet. Tamam. Benim şimdi gidip hemşire olmam lazım. Sen de sınıfına git. Gideyim. Zaten Felix'le konuşacağız. Felix, sen mi gelirsin ben mi geleyim? Tamam, beni jetle mi alacak yoksa limuzinle mi? Sadece bir yardım paketi <laughs> yollayacakmış. Paket mi? Hayır, olamaz. Bu hata olmalı. <laughs> Ademe getiriyor. Hey züppe züppe oğlu, sana bir paket var. Affedersiniz bayım, ufak bir hatırlatma. Denetimdesiniz hala, çocuklara yok yaklaşma. Sakin ol sinir bozucu kanarya. Bunu bırakıp gideceğim. Taşımak için şeyine takmış, bir de sopasına takmış. Ne? Babam kuryesi olarak sana mı güvendi? Evet, herifin biri geldi ve bunu sana vermem için maaşımın daha fazlasını verip gitti. Ah, harika, gerçekten harika. Neyse bu kadar, bayılırım güzel sürpriz teslimatlara. Emin misin gelinin benim için olmadığına? Ne, tabii ki senin için değil. Babam bu lanet okuldan kurtulabilmem için bunları gönderdi. Ne göndermiş ki? Babam mı? Ne şey, elbette. Ha şey yapmalı. İşte gözyaşları. <laughs> Hoca da bir tuhaf. De bu biraz tuhaftı. Bakalım babam beni buradan nasıl çıkartacak? Aa, bir telefon. Ve görünüşe göre üstte bir not var. Babamın beni burada terk etmeyeceğini biliyordum. Telefon kilitli görünüyor. Babam neden kilitli bir telefon göndersin ki? Belki ben yardımcı olabilirim. Şimdi değil sakat çocuk. Bu cihazın nasıl açılacağını bulmaya çalışıyorum. Evet, notu okumaya ne dersin? Aa şey. Ben okuyamıyorum da. <laughs> Ted yani Felix. Ben okuma biliyorum, biliyorsun değil mi? Telefonda işim bitince bana verirsen senin için okuyabilirim, anlaştık mı? İyi, ne yapman gerekiyorsa yap. Notta ne yazıyor? Ve buradan çıktığın zaman beni de alıp babanla tanıştıracaksın. Onun için bir iş teklifim olacak. Aa, Monte de yolunda. Evet, ne istersen yaparım, sadece not oku. Şimdi bakalım ne diyor. Bu kolaymış. Şifre babanın doğum günü. <laughs> Ah, bu düşündüğümden daha zor. Sen onun doğum günü bilmiyorsun değil mi? Bu kadar önemli olmamıştı. Bunu gördünüz mü? Neyi gördük mü? Bayan Lavarity. Kafiyesini bozdu ve ağlayarak çıktı. Evet, o kimin umurunda ki? Tabii problemlerimiz var. Bilmiyorum, kocası onu terk ettiğinden beri kafiye bozduğunu görmemiştim. Kutuyla ilgili bir şey onu gerçekten çok üzmüş. Gider misin, meşgul müsün? Ya bir şey anlatmaya çalışıyor bu. Felix bayağı mal ya. Tamam, her neyse öyle. Dediğim gibi bekle. O daha çocuk haklı. Kutuyla ilgili bir şey onu üzdü. Kutunun kendisi için olduğunu düşünmüştü. E kimin umurunda? Belki babanın şirket hakkında bir şeyler biliyordur ya da baban hakkında. Onunla ilgili bir şeyler var. Tamam, lütfen öğretmeni bul ve bu kutuyla ilgili ne sorun var onu öğren. Öğretmen nerededir ki? Aa, tuvaletteymiş. Bana bunu söylemeliydi. Başkasını sevdiğini. Hazır mıyım? Üvey annesi olmaya birini. Ne? Ben tam anlamadım ama. Anlarız şimdi, dur. Ya bu Lovality eski eşinden ayrılmış. Felix'in babasıyla birlikte olmaya başlamış ama şu an onun bir çocuğu olduğunu öğreniyor. Anladığım kadarıyla.
İyi misiniz Bayan Novelty? Bana aldırma, kriz geçiriyorum sadece. Sınıfa dönerim birkaç dakika içerisinde. Bu kutunun olayı ne? Hiçbir şey. Tam anlamıyla hiçbir şey. Bu duygularım geçecek. Beni yalnız bırak. Bırakalım da olmaz ki böyle. Ben konuştum oldum mu şu an? Bu kutunun içinde bir kutu daha var. O bir gizemli kutu. Yeni bir monster mı buldun? Peki ne dedi? Tuvalet kabininde ağlıyor sadece. Dışarı çıkmıyor. Onda değil. Onu çıkarmanın bir yolunu bul. Görünüşe göre bu kutu ya da telefon bir şeyler biliyor işte. Yani Agnes'i çağırsak. Musluğu açalım. Agnes belki bize yardımcı olur. Ha, teşekkürler çocuk. Bana başka hediyesi verdiğin için teşekkürler. Selam Agnes. Söyle bakalım çocuk, seni tuvaletime getiren nedir? Öğretmen ağlıyor. Fark ettim zavallı şeyi, dinlemeye dayanamıyorum. Bunu başka bir yerde yapamaz mı? Onu dışarı çıkarabilir miyiz? Ben de tam bunu önerecektim. Sadece biraz kanalizasyon büyücülüğü yapmam gerek. Nasıl yani? Ah çöplerin yüce tanrıları. Bu zavallı kadına yardım edin. Kutsal bir tuvalet alevi çağırıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Yok mu burada bir kurtarıcı? Yanıyorum, yanıyorum. Aa görünüşe göre biraz abartmışım. Sanırım içine girebileceğin yeni bir okul bulman gerek. Bu borular bir çıktığında eminim. Elveda, elveda. Gelin hocam, hocam, musluk, musluk, banyo, banyo. Yanıyorsunuz. Heh. Tamam. Rahatladım. İşler çok çetindi. Neyse ki bu okulun var rastgele bir duşu. Tüm bu acı sınırıma getirdi beni. Gidip Sicippo ile konuşacağım. Sanırım ihtiyacım olan bir iki. Hocam kutu zamanında iyi konuşmanın, gidip sarhoş olmalıyım. Ama hocam. Hocam. Giremezsiniz ki oraya. Buraya giremezsiniz ki. Nereye gitti bu kadın? Ben Felix'e konuşayım. Felix'e durumu söyleyeyim. Belki bir şey yaparlar. Peki ne dedi? Yardım edin ya, yanıyorum. Neyden bahsediyorsun? Niye böyle bir şey söylüyorsun? Yanıyordu çünkü. Artık yanmıyor mu? Yok, söndürdü. Telefon şifresini söyledi mi? Hayır, kendini diğer sınıfa kilitledi. Abi nasıl gireceğiz ki oraya? Taş alıp kırabiliyor muyduk bu camı acaba? Camı kır. Ama kıracaksın yani, zil çaldı ki. Yani gir içeriye. Tamam. Heh, oldu sanırım. Bay Huxley oğlu olduğunu söylememişti bana. Ne korkunç bir yalan. De bu yüzden çok üzgünüm. Bu yüzden bana inan. Evet ama sana söyledim. Hiç içkim yok. Alice'in başına gelenlerden sonra içkiyi bıraktım. Ve sana en kötü kısmı söylemedim bile. Zavallı kalbim. Sanırım problemlerini anlatmaya izin vereceğim. Bugün onun doğum günü. Bir randevumuz var. Ama korkarım ki o zaten biri var. Bu kötüymüş. <laughs> Duydum, özür dilerim. Şimdi çıkabilir misin? Ben de kendi mental çöküntümü <laughs> yaşamaya çalışıyorum. Okulda iki öğretmen var. <laughs> İkisi de depresyona girmiş. Ders vermiyor. Davranmam gereken son derece ihtiyatla. Ne yapıyorsun burada söyle. Büyükler konuşurken gidip dinlememelisin gizlice. Benim hatam hocam ama.
Vakti geldi olmamızın gereken bir yere gitmenin ama sana teneffüs yok uslu durmadığın için. Hocam ayıp ediyorsunuz ya. Neyse. Buradasın. Güzel, ne buldun? Babanın bugün doğum günü. Evet, onu bulduk. Doğru, ben onu unuttum. Doğum gününü aradık ve bugün doğum günüymüş. Öyle mi? Sekreterimi kovmam gerekecek. Bakalım, görünüşe göre. Evet, doğru. Babam bana Perot'un numarasını bırakmış. Ne? O kim? O ne ya da? Ailemiz özel pilotu. Eminim ki son zil çalmadan buraya uğrayabilir. Eminim yapar. Eminim. Alo? Chopper'ton. Ben Felix. Evet. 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 Telefonu kilidini açtım. Ve babamın doğum günü az sonra, tamam. Yani geliyor musun? Anladım. Çatıda mı? Tamam. Sanırım yapabiliriz. İşaret fişeği mi? Yoktu ki kutuda işaret fişeği. Füzeler hakkında ne yapabilirim? İki kişi olacağız ama ziyaretçim biraz erken arayacak. Teşekkürler Chopper'ton. Tamam. Yapacak işlerimiz var. Ne yapacağız? Görünüşe göre kuryemiz pilotun iniş yapabileceği için gereken önemli eşyayı araklamış. Ha. <laughs> İşaret fişeğini mi araklamış bizim hademe? Peki Monty'yi ne yapacağız? Aslında hiçbir şey. Sadece fiziksel engellerle iş yapmayı sevmiyorum. Ama olmaz ki öyle. Evet, bize çok yardımcı oldu ama babamla tanışmayacak. Peki öyle olsun. Sen görürsün şimdi. Ne olacak, ne bitecek. Neyse, biz işimize dönelim. Helikopter eğer bu okula çok yaklaşırsa okulun çatısında onu vurmak için bekleyen füze sistemi bulunuyormuş. Bu nasıl okul oğlum? <laughs> Bak her şeyi anlarım. Canavarları anlarım. Ama bir okulun çatısında niye helikopter gelirse onları yok edecek <laughs> balistik füze sistemi bulunuyor? Eminim sen bunu halledebilirsin. Kesin hallederim. Bir de çatıya erişim elde etmemiz gerek. Eminim bunu da halledebilirsin. Tabii ki tabii ki. Telefon. O engellinin bunu almasını sağla. Sanırım şuradaki kolsuz deliyle bir randevun var. <laughs> Pekala. Monty ile konuşacağım. Zamanı gelmiş. Telefon nerede? Al telefonu. Senin iş yapmak bir zevkti. <laughs> Bu hepimiz işine yarayacak. Stevie çok heyecanlanacak. Stevie ne yapacak ki telefonu? Evet, onunla bir destek grubundayız. Grubu kurduğumuzdan beri bana karşı daha hoşgörülü davranıyor. Peki siz ne yapıyorsanız yapın. Hademe, sen kutudan getirirken bir şey mi aldın? <laughs> Evet aldım. Bana savaş zamanlarını hatırlatan küçük bir roket aldım. Onunla ihtiyacımız var. Bu çok kötü. Savaş hatıralarımın çoğunu savaşta kaybettim. Kesin kesin. Şimdi kaybol, çalıştığımı görmüyor musun? Ne yapacağız ki? Bu çok hızlıydı. Fişeği geri alabildin mi? Vermiyor ki. Bunu söyleyeceğinden korkuyordum. O zaman B planı. Kuryenin ona verdiği paradan oldukça memnun görünüyordu. Belki şimdi daha fazla para olduğunu söylesem Sen de ben onun dikkatini dağıtmışken fişeği alabilirsin. Mantıklı. Elbette mantıklı. Ben yaptım sonuçta. Sohbet ederken onun arkasına gizlice yaklaşmaya hazır ol. Tamam, yapalım. İyi günler emanetçi. İyi mi günler? Koluma baksana. En iyi ihtimalle ortalama bir gün bu. Ha doğru. Elbette ortalama bir günler. Söylemeliyim ki biraz önceki teslimat becerilerinizden çok etkilendim. Öyle mi? Kesinlikle. Belki de senin için kazançlı bir rolüm var gibi duruyor. Bana bir iş mi teklif ediyorsun? Resmi bir görüşme olması gerekecek. Ama oldukça eminim ki... Hayır hayır. Seni orada durduracağım çocuk. Ben temizlikçiyim. Bu işi para için yapmıyorum. Bu işi sevdiğim için yapıyorum. Yerdeki balçık birikintilerini temizlemeyi seviyor musun? Hayır. Çocuklara paspasımla vurmayı seviyorum. <laughs> Abi. İşimi çok ama çok seviyorum. Ben hayır. Hayır. Çok büyük bir hata yapıyorsun. Çok büyük bir hata. Felix ölüyor yalnız, haberin var mı? Temizlikçi Felix ile meşgul görünüyor. Sanırım işaret fişeğini alabilirim. Alırsan beni vurur. Şimdi işimi neden sevdiğimi anlıyor musun? Eğer evet dersem hemşireye gidebilir miyim? Eğer hayır dersen sen şu yaşlı süpürge bir tur daha devam edersiniz. Evet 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 evet. Bu güzel, kalk. Artık temizlemem gereken <laughs> iki birikinti var. Evet, iyi ortalama günler emanetçi. Ben hemşireye gidebilir miyim? Bilmem, gidebilir misin? Harika, gidiyorum. Umarım benim kan grubumu hazır tutuyorlardır. Hoşça kal. Peki ben gidebilir miyim? Ben gidemiyorum. Bana hiç söylememişti olmadığımı tek sevgilisi. Kayboldum. Korkuyorum. Lazım bana arkadaş tavsiyesi. Evet, bu çılgıncaymış ama bugün dramsız bir gün geçirmeye çalışıyorum. Cindy ile konuşmayı denedin mi? Cindy mi? Cindy kim? Tavsiyen nedir? Acaba deneyimli ve nazik midir? Şu pembe elbiseli küçük aft yarası. <laughs> Bunu duydum seni beceriksiz, beceriksiz aslında. Umarım boğulursun. Patates püresi yiyorum. Onu yerken boğulmayı becerebilecek tek kişi sensin. Sanırım çaresiz zamanlar çaresiz çözümler gerektirir. Belki de bir çocuk bu hoşsuzluğa yardımcı olabilir. Ne konuşuyorsunuz lan, çok merak ettim. İşte böyle oldu. Gözüm şişti ağlamaktan. Ne yapmalıyım? Nasıl çıkarım buradan? Çok açık. Herif zengin. Bir şekilde oldurmalısın. Aşk ne olacak peki? Ya güven ya inanç. Bunlar da gerek. Yoksa kalmaz bir amaç. Evet ama eğer zenginse onu hapishaneye sokmayacak insanları işe alma ihtimali çok yüksek. Sorunlarımız aynı değil. Bakış açımız da. Senin tavsiyen kötü bence. Hem de çok saçma. 5 yaşında birine <laughs> metres almayı nasıl kaldıracağını soran kişi ben değilim ama. Nugget aşkın yollarını biliyor. Aa, başka bir çarem kalmadı. Balçık çocuktan da alabilirim tavsiye. Nugget sevimli Lili'nin aşkını balçık canavarının gözünü kahramanca bir şekilde delerek kazanmıştı. Bir kahramanlık sevgisini geri kazandırır mı? Planlar içinde bu en sağlam, en kusursuz olanı. Düşünecek çok şey var. Kafamda bir karmaşa. Hızlı hareket etmeliyim yoksa her şey gider boşa. Pekala. Ben ne yapacağım? Steve, ben buradan geçebilir miyim? Kütüphane kartı olmadan olmaz. Hey Steve, onu içeri al. O çocuk bizden. Bizden olup olmaması umurumda değil mi? Önce yapamam. Bu bir iş. Toplantı için bir telefon buldu. Geçmesine izin ver. Aa, öyle mi? Sanırım onu bir kereliğine iş içeri alabilirim. Ama fazla zorlama. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi ne yapacağız? Havalandırmadan. Hemşirenin ofisine mi? Temizlikçinin odasına mı?
Temizlikçinin odasına tabii ki. Tamam, buraya anahtarı almadan böyle girebiliyormuşuz. Doğru. Bunlar şey sistemini kesiyor. O laboratuvar sistemini. Bu da sanırım roketleri kesiyordur. Ben bunları neyle keseceğim ki? Aa bak, hemşirenin ofisine gideceğiz. Çünkü hemşire şu an Felix'le uğraşıyor. Aa, seni bayağı benzetmiş. Paspaslara dikkat etmelisin. Peki kanamayı durdurduktan sonra kan nakline mi başlayacaksın? Ha? İyiymiş çocuk. <laughs> Hayır. Burada bulabileceğin en iyi şey bandaj. Şimdi kıpırdama. Tam neşteri alıyoruz. Beni kovacaksın biliyorum. Kanamayı durdurdum. Hasarı sadece yarı kalıcı olduğundan eminim. Şimdi dışarı çıkabilirsin. Ah, teşekkürler. Rica ederim. Hey, burada olmaman gerekiyor. Kanaman var mı? Bir tık. Ah, sanırım zaten bandajlama havasına girdiğime göre seni de düzeltebilirim. Peki. Eyvallah. Bugün oldukça çok şey oluyor. Siz yeni çocuklar çok fazla yaralanıyorsunuz. Biz kavgacı bir topluluğuz. Harika. <laughs> Bu yeterli olmalı. Gitmeye hazırsın. Dışarı çık. Kendimi biraz daha iyi hissediyorum. İşaret fişeğini aldın değil mi? Tabii ki de. En azından boşuna sakatlanmadım. Şimdi onu ben saklayacağım. Çağırdıktan sonra çatıya çıkacağız. Oraya nasıl çıkacağız? Yaralarımın teneffüsü içeride yapmam için daha uygun bir sebep olacağını düşünüyorum. Yani ceza alacağımızı söylüyor. Doğru diyor, ceza alacağız. Sadece o kütüphaneden kaçıp çatıya çıkmamız lazım. Ve erişimimizin olmamasını sen sağlayacaksın. Zil çalmadan önce oraya varmak için gereken tüm manevraları yap. Ben şimdi yemeğimi bitireceğim. Sanırım 17. temizlikçi manevrasını kullanarak bu anahtarı almam gerekiyor ki temizlikçinin odasındaki o yerden yukarı çıkabilelim. Sanırım bu orayı açıyordu. Zekalı, çalışma cezasına gitme zamanı. Çalışma cezasına hoş geldiniz. Kitap okuyabilir ya da her şeyi yapabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Hocam biz hala okuyamıyoruz biliyorsun değil mi? Bu yüzden kitap okumak dışındaki her şeyi de yapabilirsiniz dedim. O kısım senin için de. Pekala. Çatıya çıkmamız lazım. İyi şanslar o zaman. Oraya erişim temizlikçinin odasında sıkıca kilitli. Buradan çıkmak için bir de Steven'in küçük terapi grubundan geçmen gerekecek. Neyse ki asistanım öğle yemeğini benim ayrışım için hazırlık yaparak geçirmiş. Tabii ki de, tabii ki de. Neyse şu saçmalığı halledelim. Hadi gidelim. İyi günler nöbetçi. Merhaba engelli. Hey züppe surat, kollarım artık çalışıyor. Hadi ama çocuklar, kavga etmeyin. Hepimiz aynı sebepten buradayız. Hayır, öyle olduğunu sanmıyorum. Arkadaki havalandırma deliğine erişmem gerekiyor. Bu yüzden beni mazur görün. Bu kadar da değil. Bugünkü toplantıya katılmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Aa, hayır, terapi ihtiyacım yok. Bilmiyorum. Orada epey sert bir dayak yedin. Monty, küçük anlaşmamızı hatırlamıyor musun? Bana bu konuda yardım et. Hayır, paspas travması nasıl bakışa çıkacağını bilmeyen biriyle iş ortaklığı kuramam. Şuna ne dersin? Biraz burada toplantıya katılırsan sonra gidebilirsin. Ah, eğer mecbursam. Ben ne yapayım? Hey çocuk, görmüyor musun? Burada pasak toplantısı yapıyoruz. Ama buradan geçmemiz lazım. Daha önce temizlikçiden bir şey çaldığını gördüm. Belki sana da katılma izin verebiliriz. Şu paspas hala sende değil mi? Belki de o paspasa maruz kalmak bize yardım edebilir. Sen gerçekten onu almışsın. Vay canına. Elimde tutunca daha korkutucu oldu. <laughs> <laughs> Katılabilir miyim? Evet, sanırım bu herkese uyar. Şimdi gel. Ne yapıyoruz? Pasak toplantısına başlatıyorum. Görünüşe göre yeni yüzlerimiz var. Bu bizim ilk toplantımız <laughs> değil. Teknik olarak hepimiz yeniyiz. Evet ama bu yine de heyecan verici ve biraz korkutucu. Lütfen acele edelim, yetişmemiz gerek. Evet, sakin ol, ben de o helikoptere bineceğim. Yani yetişeceksin. Hadi sponsorumuzu arayalım ve sonra gidelim. Evet, böyle bir toplantı için kimi arayacağınızı çok merak ediyorum. Umarım telefonu açar. Kimi arıyoruz ki? Aa, Bob. <laughs> Selam Bob, ben Monty. Pasak toplantımızdan seni arıyorum. Aa, bunun ilgi topladığını görmek çok sevindirici. Ben paspasları sadece ortalığı temizlemek için kullanılması gerektiğini savunuyorum. Diyoruz. Paspas zemindeki sıvıları temizlemek için kullanıcı bir araç. Evet öyle. Ayrıca mükemmel bir hediye. Lütfen bu saçmalığa son verebilir miyiz? Felix, konuşma ayıcı Bob da umurumda değil. Şimdi izin verirseniz bu lanet yerden çıkacağız. Ah tamam Bob, seni salıyoruz. İlgilenmemiz gereken başka önemli şeyler var. Tamamdır, ben de gitmeliyim. Şu an bulunduğum yer tehlikeli mi? Bob nerede ki? Onu öğreneceğiz mi acaba? Artık gidebilir miyiz lütfen? Evet, sen de ne diyorsun Steve? Ah, sizi öğretmen durdurmuyorsa ben de durduramam yani. O yüzden gidebilirsiniz. Asistan lütfen telefonu getir. Her ihtimale karşı. Hey! Havalandırma deliğinden kimse geçemez. Tehlikeli ya da öyle bir şeyler. Buraya kadarmış. Acaba onu dışarı çıkmamıza yetecek kadar uzun süre ayırabilecek bir şey var mı? Aa dur, telefonu Bob'u arayacağız. Çünkü Bob'la Bayan Applegate sevgili miydi neydi? Hey, ne yapıyorsun? Telefonlarla çalışma cezasında izin. Tekrar merhaba, pasak toplantısı için bir şey mi gerek? Bob, köleyim. <laughs> Apple Turtam. Dün numaranı almayı unutmuştum. Seninle bir daha görüşemeyeceğiz diye çok korktum. Ben de. Çok şükür iyisin. Bir dakika minik bak. Hey Stevie, ben telefona görüşürken buradan sen sorumlusun. Pekala Bayan Applegate. Şimdi ben gidiyorum. Ben bir temizlikçiyim. Genelde temiz konuşmayı sever. Ne yaramaz ama. Onu duydunuz. Geri dönene kadar ben sorumluyum. Yani gidebilirsiniz. Eyvallah Stevie. Her neyse, buradan çıkacağım. Asistan acele et. Önce şunu kesiyoruz bu arada sanırım. Kabloları kes. Kapıyı aç. Hadi çıkalım. Harika. Yukarı çıkıp işaret fişeğini hazırlayacağım. Sizleri etkisiz hale getirince bana haber ver. Hadi gidelim sakat. Kollarım çalışıyor, bir şey diyeceğim. Telleri kontrol etmem için bana bir dakika ver. Az sonra geleceğim. Nasıl yani? Keyfin bilir. Peki. Ne yapacaksın ki Monty? Tamam çocuk. Bana karşı dürüst ol. Beni arkamdan bıçaklamayı mı planlıyor? Evet bu arada. Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi git tel işini yap. Ben halledeceğim. Monty sanır ben abi dedim ya. Monty bir şey yapar yani. Monty o kadar mal değil. <laughs> Sen kimsin Monty'yi şey yapıyorsun? Sen o Felix'in var ya, içinden geç. Öldür onu. Yok et, tamam mı? Helikopteri düşür. <laughs> Bir şey yap. Wow, bu ne abi? Bir okul neden bir füze savunma sistemine ihtiyaç olur ki? Felix ne yapıyoruz? Hazır mıyız? İşaret fişeğini yakalım mı? Yakalım. Tamam. Hadi bakalım.
Aha geliyor. Apple Soft helikopteri. Elveda asistan. Sakat çocuk geliyor mu? Sanırım gelmiyor. O harika. Beni zahmetten kurtardı. Neyse boşver. Eminim ki babam ödülünle ilgili olarak seninle iletişime geçecektir. Beni bekle. Sakın gitme. Ne oluyor be? O da bu işi düzgünce çözmemek istemiştir eminim. Şimdi bırak onu göreyim, helikopteri bineyim. Hayır seni sinir bozucu öğretmen. Chopper'dan hemen kalk, hemen hemen. Ayıp ya. Düşürün lan bu. Füzeleri tekrar etkili hale getirin. Aa! Manyak. Manyak hoca. Beni arkadan bıçaklamak mı? Ona göstereceğim. Ne yaptın ki? Füze fırlatıcısını az önce tamir ettim. Kötü niyetli operatörlerin bölgeye girmesine izin vermek istemiyorum. Bakalım Felix sakat olmaktan hoşlanacak mı? Hadi bakalım. Aha geliyor. Of. İşte. Dünyadan bir aptal daha azaldı. Kendimi çok hissediyorum. Ben de çok iyi hissediyorum. Çok iyiydi. Öğretmenin bizi eve göndermek için burada olmadığını düşünüyorum. O şu an tüm her yerde yani. İğrenç. Sanırım gitmemiz lazım. Sanırım lazım. Ben ödülümü nasıl alacağım? <laughs> Felix geberiyor. Ay burada kimler varmış? Görünüşe göre birinin anlaşması bozulmuş. Yazık. Aksilerle uğraştığın için pişman olacaksın. Biz unutmayız. Lütfen. Lütfen telefon açma. Babam çok... Ne? Baban helikopterini havaya uçurduğum için çok kızacak. Ne yazık. Bunu hoparlörü alıyorum o zaman. Üçüncü Felix Wellington. Baba açıklayabilirim. Bir Apple Soft helikopteri düşürüldü. Ne oluyor? Merhaba Bay Para Çantası. Aptal helikopterini ben düşürdüm. Şımarık velet çocuğum bana ihanet etmeye çalıştı. Sen kimsin ki? Ben Monty. Oğlum beni içeri kim olduğunu biliyorum. Tüm olanlar için üzgünüm. Lütfen özrümü kabul et. İşte duymak istediğim bu. Bana birimizin <laughs> gönderin. Beraber sohbet edelim. Yola çıktı bile. Sonunda seninle tanışmayı coş gözle bekliyorum. Felix asistan hala orada mı? Ben buradayım. Bana ödülümü verin yoksa ben de büyük biriyim, ben de yakarım sizi. Lütfen telefonu ver. Monty, limuzin seni alacak. Sen orada bekleyebilirsin. Bu benim için yeterli. Seninle iş yapmak bir zevk. Her zaman Monty. Her zaman. İyi. Bu helikopterde çok önemli bir şey vardı. Monty'nin orada olduğunu bilseydim sana asla vermezdim. Monty'yi nereden tanıyorsun öncelikle? Bangkok'ta yaptığım bir anlaşmayı sabote etti. Ne? Evet, hem etkilendim hem de çok sinirlendim. Helikopter ne vardı peki? O okul yeşil balçın merkezi gibi bir şey. Apple Soft mutasyonu tamamen geri çevirebilen bir antidot üretti. Onun birazını Felix'e yardım ettiğin için sana verecektim. Muhtemelen ihtiyacın olacak. Monty'ye niye vermiyorsun? Çünkü o küçük şeytan yüksek ihtimalle eline geçen ilk Apple Soft kimyasalı yaptığı gibi o kimyasalı bir ilaca dönüştürecekti. Doğru. Felix <laughs> bir kere de doğru bir şey yapıp o kimyasalı buraya getirir misin? Baba ben Bacaklarım çalışmıyor. Ayrıca şu an yanıyorum. Neyse iki tane oğlum var. Peki ya sen asistan kimyasal güvenceye alabilir misin? Tabii ki de. Ne? Peki ya baba, aslında yandığımdan oldukça eminim. Yanıyorum. Benim gözümde şu an sen sakat ve yakında pişecek bir yetimsin. Ama hayır baba, lütfen. Lütfen beni terk etme. Bana Teddy gibi davranamazsın. Aslında Teddy'ye sana davrandığım gibi davranmaya başlayacağım. O senden apaçık üstün. Seni adi bir şekilde yendi. Hayır hayır lütfen hayır. Hadi bakalım asistan, senin için ayrı bir limuzin gönderdim bile. Lütfen Diamond'onu bekletmeyelim. Daha sonra beni randevuma götürmesi gerekecek. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Felix öldürmek çok iyi geldi ya. Yeni bir eşyam var. AppleSoft tarafından üretilen garip bir kimyasal görünüşe göre eğer bunun için doğru ekipmanları bulabilirsek balçık mutasyonunun etkilerini tersine çevirebiliriz. Peki orada Monty'ye ihanet edersek, yani ihanete uğradığını söylemezsek ne olur diye bakalım mı? Tam buraya tekrar geldim, bu sefer direkt Felix'e sormadığım için zaten hani Monty'ye ne olacak, Monty'ye helikoptere almayacak mıyız falan demediğim için öyle bir şey diyemiyorum. Bildiğim kadarıyla hayır demek zorundayım. Bakalım ne olacak. Sanırım binecek bir helikopterim var. Bakalım Monty. Şeyler olacak gibi. Helikopterden falan mı atacak bunu ya? Kesin öyle bir şey yapacak ya. Neyse bakalım. Geldi helikopter. Elveda asistan. Daha önce hiç helikoptere binmemiştim. Çok sabırsızlanıyorum. Aa evet, kendi helikopterinde gibi rahat ol. Eminim babam ödülünle ilgili senin olur. Senin de ilgili iletişime geçecek. Beni bekleyin, gitmeyin. Lovalite yine sanırım atlayacak. Evet. Monty'ye ne oldu peki? Bakalım. Ah, bu senin için ne? Sana ne oldu? O beni helikopterden etti. Belliydi ya. Merhaba Felix asistanı mı? Ben Aksi. Merhaba Aksi Bey. Bu çağrıya cevap verdiğine göre Felix helikoptere bindi. Evet bindi. Mükemmel. Belki biraz daha potansiyeli vardır. Her şeyi çözebildiği için mutluyum. Ödülüne gelirsek Felix ödülünü bu telefonu getiren kurye vermesini söylemiştim. Ödülüm tamam. Yani şimdi eğer izin verirsen bu gece bir randevum var. Aa, Bayan Ravaliti. De ki randevunuz falan yok bu arada. Ulan Monty. İki sonunda görmüş olduk. İki sonunda yapmış olduk. O zaman bölümlük buraya kadar. Başka Kindergarten görevlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.